Bir, diğeri ilim meclisinde bulundunuz. Allah her adımınıza hacı mesafları ihsan eylesin. Bundan sonra da ilim meclislerinizde adımlarınızı çoğalsın Rabbim. İlim meclisinde bulunarak zaten çok büyük bir gecenin ihyasını gerçekleştirdiniz. Çünkü bir saat ilim meclisinde bulunmak bin rekattan üstündür bazı rivayetlerde. Bin rekattan kılabilir misin bin rekat? Berat gecesinde yüz rekat namaz var. Hepimiz dökülmeye başlıyoruz. Bin rekat nerede? Hocam akıllı ya şimdi bizim. Hocam e, ben şimdi bundan sonra e, daha bir şey yapmama gerek yok. İlim meclisine geldik. Bin rekat namaz. Eve gidince ben yatacağım. Aklınıza geldi mi? Gelebilir. Benim aklıma gelse sizin de gelir. Hocam senin için kötü ya. Ya olur. Yatın. İnanın kazandınız. Ama ya bu mübarek Miraç gecesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkmış. Niye Mevla'yla bir gözümüzü kapatıp Rabbimize birkaç dua etsek, birkaç dua tuttursak şu Gazze'yi belki bir Müslüman gencin hürmetine Allah Teala kurtarabilir mi? Vallahi kurtarır ya. Allah Teala haşa muhtaç mı bize? Niye kurtarmıyor? Onlar da imtihanda, biz de imtihandayız. Kurtarır Rabbim. Mescid-i Aksa'yı da bu gece hürmetine kurtarır. Hiç gücü, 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 gücü yetmez olur mu Rabbimin? Görünmez ordularını öyle bir gönderir ki şimdi bile gönderiyor. O Kassam Tugayları neler anlatıyorlar ya. Yahudi askeri anlatıyor. Hadi Kassam Tugayı yalan söylüyor, kendini övüyor. Yahudi askeri anlatıyor diyor. Bir tane diyor adam çıktı karşımıza. Bir tane tankımızı yok etti. On tane arkadaşımızı da katletti diyor. Öldürdü. Ben de diyor ölü taklidi yaptım öyle kurtuldum diyor. Ne olur diyor bizi şey yapmayın. Neyle oldu bu? Ve ma rameyte iz rameyte velakinnallaha rama. Attığın zaman sen atmadın Habibim. Allah attı. Ayeti kerimesinin işte izharıdır bu yani. Çok yüksek gelenleri, böyle kibirlenenleri Allah Teala'nın adetidir. Ufak bir şeyle yok eder. Nemrut çok yükseldi. Ben şöyleyim, ben böyleyim. Allah Teala bir ufak sinekle Nemrut'u alaşağı etti. Şimdi İsrail dediğin köpek, Siyonist köpek diyelim. Siyonist köpekler de çok büyüklendi. Dünyanın süper gücüyüz. Şöyle gizli şeylerimiz var, böyle şeylerimiz var. Allah Teala ayağındaki pijamayla birkaç çarıklı Müslümanı onları rezil etti. Etmedi mi?
Etti.
Hiçbir şey olmasa şu anda Gazze haritadan silinse çok büyük bir sıkıntı olur bizim için. Allah muhafaza eylesin. Ama varsayalım ki öyle olsun. Şu anda öyle bir karizması çizildi ki bir daha toparlayamaz yani. Bütün rüya söndü. Amerika süper güç bitti. Eyaletler birbirine girdi. Bir deli dedikleri Kadir Mısıroğlu <laughs> dediği her şey ikişer, ikişer sene, üçer sene arayla çıkıyor Allah'ın izniyle. Deli dersin ama bizim delimiz sizin velinizden üstündür işte. Allah bizi de delilere katsın diyelim. Hayırlı delilere. Hakiki manada deli denmedikçe size gerçek manada mümin olamazsınız buyuruyor. Deli gibi yaşayacağız İslam'ı. Allah nasip eylesin. Onlar dilberlerle pavyon kültürünü bize aşılamaya kalksınlar. Biz Hazreti Meryem'leri yetiştireceğiz. Biz Hazreti Fatıma'ları yetiştireceğiz. Biz Hazreti Hatice'leri yetiştireceğiz. Allah bize bunu nasip eylesin. Hocam nereden biliyorsun, ne kadar büyük konuşuyorsun? Niye büyük konuşuyorum biliyor musun? Şu saatte bu kadar gelen Müslüman, Allah Teala bunların adımlarına, meleklerinin altına kanatlarını serdiği adımlardır. Bunları boşa çıkarmayacak Rabbim. Ben öyle ümit ediyorum.
Kem min fiyetin galiletin galebet fiyeten kethireten biiznillah. Nice azlar nice çoklara hep galip gelmiştir. Allah'ın izniyle yine galip gelecektir. Korkmayın, bu ümmette öyle cevherler var ki. Bugün ben öyle çarşaflı bacılarımızı tanıyorum. Bir hoca efendi anlatıyor. Evden çıkıyorum. Hanımım da hoca diyor. Eski büyük yaşlı hocalardan. Hanımım da evde hoca diyor. Kadınları topluyor. Çarşaflı kadınlar eve doluşuyorlar. Geliyorlar. Çarşaflı çarşafsız. Hepsi bacımız. Ama ekseri çarşaflı. Eve geliyorlar diyor, sohbete giriyorlar. Sohbet edecekler hanımlar. Kur'an-ı Kerim'den, tefsirden, hadisten okuyacaklar. Bir teyze gördüm diyor. Başım da öyle dumanlı ki canım sıkkın. Çarşaf şerif başında, sırtı diyor böyle eğilmiş. Rahat doksan yaşında var diyor. Böyle bükülmüş geliyor, içeri giriyor bizim eve. Hemen telefon açtım hanıma diyor. Telefonda dedim ki hanım şimdi içeri bir teyze giriyor. Rahat doksan var. Böyle beli bükülmüş, çok yaşlı. Bulursun içeride, görür anlarsın. Ondan hususi dua iste. Böyle analarımızın duası kabuldür Allah'ın izniyle. Ümmette ne cevherler var. İstiklal Savaşı'nda mı? Demedi mi? Komutan gitti, yaşlı köyde bir neneyi buldu. Nene dedi dua et dedi. Rus mu girecek dedi o zaman. Bir işte Rus, Rus. Rus dedi girecek dedi. Mahvolacağız dedi yani. Daha tahkim edemiyoruz sınırlar dedi. Adamlar girdi içeri dedi. Komutan çıktı, nene açtı ellerini. Ya Rabbi dedi, ben bu yaşıma kadar saçımın telini bir Müslümana göstermedim. Gavura mı çiğneteceksin benim namusumu ya Rabbi dedi. O gece düşman tardı oldu Allah'ın izniyle. Sen duayı küçük görme. Sen duayı küçük görme. Şimdi bu hoca da diyor ki evet diyor teyzeye bir dua iste ondan, başımız sıkıntılı, birkaç işimiz var işte. Sıkıntısız zaman mı var? Bir dua iste de işlerimiz açılsın. Hanımı telefonu kapatıyor, evde arıyor. Ya bakıyor gelene gidene hiç öyle bir yaşlı kadın yok yani. Ekseriyet genç. Hele beli bükük hiç yok. Meseleyi anlıyorlar sonradan. Meğer o beli bükük yaşlı gördüğü kadın on dokuz yaşında bir genç kız. Allah razı olsun o bacımızdan. Çarşaf-ı şerifinin içine sırtına iki tane yastık koyuyor içeriden. Benim genç olduğum belli olmasın. İffetimi, namusumu koruyayım. Değil hattını belli etmek. Değil orasını burasını açmak. Çarşafının içinde dahi sırtına koyduğu iki yastıkla beraber erkeklerin hayalinde gezmemek için can atan bacılarımız var bizim. Onlar yine fatihler doğuracak Allah'ın izniyle. Allah hepimizin hanımlarını öyle eylesin. Hepimizin kızlarını öyle eylesin. Korkmayın yani. Onlar istedikleri kadar bize aşılamaya çalışsınlar. Biz Allah'ın ve Resulünün aşısıyla bu milleti aşılayacağız. Allah bizi de canmaktan dönmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.
Kanalımızı beğenerek ve abone olarak bu hayıra destek olabilirsiniz.